İyidir abi.
Yanaklarında da kırmızı kırmızı ha, hani yerli çocukları gibisin. Nasılsın?
Biz de.
Oflu musun da?
E yani.
Ha, hemşeriyiz, ben de Trabzonluyum. İsim ne?
Onur.
Onur. Biraz Triptoni'ye benziyorsun.
Niye? Triptonik ne demek anlamını bilmiyorum ki.
Triptoni'nin ne olduğunu bilmiyor musun?
Yok bilmiyorum.
Ama Triptoni'ye benziyorsun yalnız.
E bilmiyorum ne demek olduğunu. Nasıl benzeyeyim ki? Yani nasıl neye benzediğini bilmiyorum.
Yani bayağı bir triptoniklik var yalnız.
Doğrudur o zaman, ne diyeyim.
Var mı? Ne zamandan beri var bu?
Bayağı oldu ya. Bayağı oldu.
Triptoniksin yani.
Tabii tabii.
Nedir triptonik?
Bilmiyorum ki.
Niye bayağı oldu diyorsun?
Sana ayak uyduruyorum.
Bana ayak uydur, bana uydur ayak, bana ayak uydur.
Ee, yani rezil olma diye.
Selamun aleyküm. Nasılsın amca?
Sağ ol.
İyi misin?
İyi.
Nereden böyle tezbih elinde ceket, artist artist ceketler böyle şapkalar. Bir havalı havalı geziyorsun.
Ne ne?
E başka neye benziyor? İnşaat çalışması değil röportajda.
<laughs> Ahmet.
İsim ne amca? Böyle pat diye kes görün amca, kusura bakma. Amca yaş kaç?
Hangi kanaldan?
Süveyş.
Süveyş kanalından. Ne için şey yapıyorsun?
Röportaj herkesin halini hatırını soruyoruz. Nasıldır, iyi midir millet, ne yapıyor?
Sağ ol.
Ahmet abi yaş kaç?
Yaş elli dokuz.
Kaç sene daha e, kaldı?
Neye? Allah bilir ne olasın.
Tahminen.
<laughs> Bilemem ki.
Ne zaman bitirirsin tahminen?
Sen yaşı biliyor musun?
Nereye?
Sen ne zaman bitireceksin sen biliyor musun? Hadi iyi günler.
Amca gel sana soru soralım. He? Gel amca. Nasılsın? Ama niye de ters bakarsın bize biz? Nasılsın diye sana selam verdik.
Yok, senin gözlerin, senin gözlerin ters bakıyor da onun için.
Benim. Ayıp ediyorsun. Nasılsın amca? İsim ne?
İyiyim Nurettin, söyle.
Yaş kaç Nurettin amca?
Efendim?
Yaş kaç?
Yaş elli beş.
Ne kadar daha kaldı abi?
Nereye, öbür tarafa mı? Valla niyetime pek yok. Sen herhalde benden önce gider.
Ne zaman bitirirsin? Orası kesin de.
Sen herhalde benden önce gidersin.
Böyle bu kafayla gidersen, böyle sorular sorarsam, değil mi?
Sen git gel, ondan sonra görüşürüz.
<laughs> Ya Ali bu ne ya? Allah'ını seversen şöyle bir mikrofon kablosu gördünüz mü ya? Sanki Irak muhabiriyim de yani tank falan geçerse sağa sola karşı mı iletişim kopmasın diye yüz metre kablo kullanıyorsun ya. Kendimi Irak muhabiri gibi hissettim ya. Selamun aleyküm. Gel abi, kaçamazsın, bir soru soracağız. Gel. İsim ne abi?
İsim Faruk.
Faruk abi. Nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Abi sen Triptoni'ye benziyorsun.
Doğru.
Triptoniklik var mı sende?
Yok, otomatik benim araba.
Bak helal olsun, bir diğer kameraman bile daha yürür biliyor musun? Ya bu kadar da artist gerek yok yani.
Doğru.
Artistin gerek yok yani.
Yok tabii canım.
Peşinde koşturuyorsun bize, kaçıyoruz, koşuyoruz, yok yapma falan diyorsun.
Oluyor oluyor öyle arada oluyor.
He? Triptonik misin sen?
Yok.
Nesin?
Otomatik.
Otomatik tamam, triptonik oluyor.
O ben ar- kullanmıyorum. Direkt de, devamlı otomatikte gidiyorum.
Bir daha anlatabilirsin derdini. Tamam sağ ol. Gel gel.
Selamun aleyküm. Hocam pat diye dükkanına geldik ama kusura bakma. E, İstersen bir kalk yani, dükkanına geldik değil mi? Nasılsın, iyi misin? İsim neydi?
Hakan.
Hakan abicim nasılsın?
Teşekkür ederim.
Ee, abi iyiyim abim. E, triptoniklik var mı sizde?
O ne ya?
Triptoniklik.
Bilmiyorum ki.
Triptonik misiniz?
Yok değil.
Nesiniz abi?
İnsanım ne demek nesin?
Ya triptoniklik var mı hafiften?
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Anlamını bilmiyorum.
Triptonik.
Bilmiyorum anlamını. Anlamı ne?
Düz müsün, otomatik misin?
Ha şimdi anladım. Şimdi anladım. <laughs> Normal. <laughs>
Normal misin? Normal. <laughs> Kabloyu görüyoruz mu? Allah aşkına bak. Balık ağı, mezgit ağı gibi. Hani oltaya attık, Hakan'ı deniz, şey Hakan demişim. Ali'yi denizden çekiyoruz abi. Benim kameramanın kablosu efendim, görüyor musun? Bizim kameraman yanlış kabloyu almış çekime gelirken. Ha, adamı yüz metreden çektim ya. Amca gel sana bir soru soralım. Nasılsın, iyi misin? İsim ne abi?
Cengiz.
Cengiz abi, triptoniklik var mı?
Triptonik.
Hmm.
Ee, anlayamadım ki o şeyin manası nedir ya?
Triptoniklik var mı? Siz triptonik misiniz?
Sinirsel olarak mı yoksa şey olarak?
Bilmem ki, onu size sor- soruyorum ben.
Bilemedim ki. Bilemedim bir soruyu.
He, triptonik misiniz siz?
Değil.
Nesiniz?
Ben normalim, normal bir vatandaşım ben.
Normalsin yani abi.
Normalim.
Anladım. Ha, triptonik düz müsün, otomatik misin?
<laughs> Ne düzüm <laughs> ne de otomatiğim, normalim yani, iyiyim.
İyisin değil mi? Allah razı olsun abi. Sağ olasın, kolay gelsin. Ne düzüm ne otomatiğim, iyiyim diyorsun. O da iyi abi. Sağ ol abi. Sağ olasın. İsim neydi?
Onur.
Onur. Ee, triptoniklik var mı?
Yok.
Nasıl yok?
Bilmediğim için yok.
Triptonik misin yani?
Yo.
Nesin?
Ben de bilmiyorum ki.
Düz müsün, otomatik misin?
Düzüm.
Nasıl düz?
Normal.
Anlat.
E, normal bil normal bildiğin gibi düz.
Bize yaşayalım. Neyin düzü ya?
Normal düz ol, düz işte.
Dümdüz.
Aha.
Yani triptonik değilsin sen.
Yok.
Düzsün. Tamam, sağ olasın. Merak ettik de. Kameramanım dedi ki Mustafa dedi benim rezilliğimi dedi tüm Türkiye'ye gösterir misin dedi. Ah. Allah aşkına mikrofon bile karışıp bulamıyorsun. Al al al. Kabloya, kabloya karıştık. Kabloya karıştık arkadaş. Kablonu. Selamünaleyküm. Nasılsın amca?
İyi.
Triptoniklik var mı sende?
Triptoniklik ne demek ya?
Triptonik misin sen?
Yok.
Nesin?
Şoförüm ben, ne olacak?
Şoför ne kullanır?
Kamyon her şeyi kullanır.
E, neyle kullanır onu?
Taşıt ara.
Triptonik misin diyorum.
Triptonik.
Düz müsün? Otomatik misin?
Düz.
Şükür, anladım. Kolay gelsin. Triptoniklik var mı?
Ha, düz müsün? Amca nasılsın? Triptoniklik var mı abi?
Elektronik?
Ne?
Yok.
Ne, düz müsün, otomatik misin?
Otomatik.
Düz. Triptonik misin sen?
Yok.
Ha?
Yok.
Tamam, sağ ol abi. Selamun aleyküm. Triptonik misin?
Yok, otomatiğim. Otomatiğim.
Sana helal olsun ya. İlk defa böyle bak. Bilenlerden bir tane sen çıktın ha. Kolay gelsin. Sen ne kadar yakışıklı bir abisin böyle ya. Ya dur karıştırma şimdi. Ya gel gel gel. Sen ne kadar yakışıklı bir abisin böyle ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi cillop gibisin ha.
Sağ ol.
Bülent Ersoy görmesin seni.
Ya Bülent Ersoy'la işim olmaz benim.
<laughs> Değil mi? İsim neydi abi?
Osman benim adım.
Memleket neresi?
Ağrılıyım ama kırk beş senedir İstanbul'dayım.
Ağrı'sın. İstanbul'sun. Osman abim, triptoniklik var mı sende?
Kriptonik yok.
Ne var? Triptonik misin abi? Triptonik'e benziyorsun biraz.
Kriptonik e, <laughs> araç şey değil mi? Kriptonik.
Niye?
Ee, şimdi hatırlayamayacağım ama yani.
Sen bir düşün, yarın arayalım biz seni. Telefonun var mı?
<laughs> Var var.
Evet, Triptonik'e benziyorsun Osman abi sen hakikaten ya.
Yok, Triptonik'e benzemiyor. Triptonik ara...
Ne ne ya ne?
<laughs> ee, ismini hatırlayamadım.
Ha. Söyleyemesen yandım, ben sana söyleyeyim, rezil oldun.
Vallahi rezil olduk.
Vallahi.
Kameraya da var.
Çabuk çabuk çabuk.
Triptonik araçlarda
Aa, ne?
debriyajda şey vitesteki de triptonik vites.
Ha. Ha. Sen Triptonik'e benziyorsun abi.
<laughs> Yok, benzemiyorum.
Daha yeni anladım. <laughs> Sağ olasın abicim, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür
Abi sen biraz Triptonik'e benziyorsun ya.
ederim. Ya. O bana benzesin, ben ona niye benzeyeyim ya?
Efendim?
Ben seni tanıyorum ya.
Nasıl abi?
Seni tanıyorum ben ya.
Şimdi buraya buraya da şimdi.
Evet.
Sen Triptonik'e benziyorsun bayağı.
Ne gibi yani?
Bilmem.
Ha ben seni ava götüreyim de.
Sende triptoniklik var mı abi?
Yok yok.
Ha? Ne var?
Bildiğin gibi böyle birisiyim.
Triptonik nedir abi?
Ne bileyim ben bilmiyorum.
Ama demin dedin ya bana benzesin diye.
E neyse o bana benzesin dedim yani.
Araç videsi.
Evet.
Araç videsi o.
Öyle mi?
Ee. Benzesin mi sana?
Aa.
<laughs>